Evet arkadaşlar, bir bölümümüze daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde en büyük oyunculardan bir tanesi yine sektörün Algorand bizlerle olacak. Algo kısaltmalı Algorand projesini sizlere anlatmaya çalışacağız Ahmet'le birlikte. Evet abi, hoş geldin. Ee, Algorand bayağı popüler projelerden bir tanesi. Ee, Türk yatırımcılar arasında da çok e, tutan var. Ee, senden dinleyelim şimdi. Algorand ne işe yarıyor, nedir, neler vaat ediyor bize, diğer projelerden ne farkı var gibi soruların cevaplarını e, vermeye çalışalım.
Evet, yine bir ağ projesindeyiz. Ağları bitiriyoruz yavaş yavaş. Yani popüler ağları e, neredeyse bitirdik. E, Algorand da senin de dediğin gibi Türkiye'de de ciddi ilgi gören ağlardan biri. E, ilk otuza attı kendini ve oralarda da sağlam adımlarla ilerliyor. Şimdi nedir Algorand, nasıl çıktı diye bir önce tarihçesine bakalım. Ondan sonra projeyi rakamlarla beraber tanıtalım. Ee, ilk olarak şimdi bir İtalyan M I T profesörü var. Gerçekten böyle Sicilyalı dahilerden biri. Hep böyle bu projelerin arkasında zaten seninle bahsediyoruz, bir dahi çıkıyor. Yani işte adada e, Hoskinson geliyor. İşte Ethereum'da birkaç tane var. Oradan dağılanlar daha sonra başka ağlara yapmışlar. E, burada da bir tane M I T profesörü var. Yani M I T dediğimiz şey herhalde e, şu anda dünyada en prestijli üniversitelerden biri diyebiliriz. Silvio Micali ön plana çıkıyor. Silvio Micali iki bin on beş yılında Bitcoin'le tanışıyor. Bitcoin'le tanıştıktan sonra da kafayı takıyor M I T'de. Her işini bunun üzerine blockchain teknolojisi ve Bitcoin üzerine yapıyor. Bitcoin'in işte o zaaflarını görüyor. Ethereum'un zaaflarını görüyor. Vitalik'in bizim hep o söylediğimiz işte üçlemesi diyoruz ya, merkeziyetsizlik, güvenilirlik ve ölçeklendirebilirlik aynı anda olamaz diyor Vitalik bir ağ projesinde. Silvio diyor ki yok, ben bunu yapacağım diyor ve iki bin on yedi yılında Algorand Vakfı'nı kuruyor. iki bin on dokuz yılında da yine M I T'den sekiz kişiyle beraber, yani bir on iki kişilik bir takım ama sekizi M I T'den bunların, gerçekten çok güçlü bir takımla beraber iki bin on dokuz yılında da blockchain ağını, Algorand'ı, senin de söylediğin gibi Algo Coin'i piyasaya sürüyor ve iki sıfır olarak çıkıyor, işte ilk olarak karşımıza çıkıyor.
yüz otuz milyon dolarlık bir yatırım alıyor. Ee, çıkar çıkmaz takımın işte gücünden dolayı Silvio'nun M I T arkasında olduğu için, M I T'den ekip olduğu için ciddi bir yatırım alıyor. Daha sonra da senin e, grafikte bahsedeceğin bir fiyat düşüşü yaşıyor tabii. O oraya da geliriz daha sonra. E, şimdi bunu nasıl sağlıyor peki? Vitalik'in bu Ethereum'un sağlayamadığını, işte diğer ağların sağlayamadığını bu işlemeyi nasıl sağlıyor? E, biz hep söylüyoruz ağları anlatırken işte proof of work var. Bu bildiğimiz madencilik cihazlarla yapılan, hep o gördüğümüz makinaların çalıştığı madencilik. Bir de proof of stake var. İşte Ethereum'un geçeceği, Ethereum iki sıfırın geçeceği ve diğer yeni ağların kullandığı e, coin'ini tutarak kazandığınız hisseye karşılık e, doğrulama sağlayan sistem. İkisini de kullanmıyor. Kendi sistemi pure proof of stake. Yani işte pure'laştırılmış, daha böyle saflaştırılmış dedikleri bir sistemi kullanıyorlar. Daha karmaşık bir sistem, daha değişik bir yapısı var. Ona uzun uzun girmeyeceğim açıkçası. Orada değişik e, notlar var, doğruyucular var. E, ilgilenen olursa, yazarlarsa onu da açıklarız daha sonra uzun uzun. Bunu kullanarak bunu sağladığını söylüyor ve işliyor da şu anda gerçekten ağ işliyor. Ağın hızı gerçekten iyi durumda. Buradan bakalım, söylüyor zaten işte fee'ler düşük. Yani gerçekten yok denecek kadar az, sıfır sıfır on iki gördüğünüz gibi. Block time yani blok zamanlaması düşük sayılarda ve e, saniyede bin işlem kapasitesi e, yaptığını söylüyor ki işte bunu e, Fantom altı bin dedik, en hızlılardan biri Fantom altı bin. Ethereum neredeyse iki bine çıkmayı hedefliyor. Yani güzel bir işlem kapasitesini de sağlıyor Algorand burada bu yapısıyla beraber. Üzerinde beş yüzün üzerinde dApp var. Yani ağ öyle boş bir ağ değil. Evet, daha önce işte ağlar anlattık. Kadena'da mesela daha doğru düzgün bir şey yok. Elrond var işte. Onda çok fazla çıkmış proje yok. Bir iki tane sadece. Anca bir swap şeyi çıkıyor. Ama bunun üzerinde beş yüzün üzerinde çalışan e, proje var, uygulama var. Bu da ağın ne kadar e, efektif ve çalıştığını gösteriyor. Yani biz burada AVAX'la kıyaslayabileceğimiz bir ağ yapısı var. O yüzden de zaten ilk otuzun içinde. E, rakamlara geleceğiz ama gelmeden de şunu da gösterelim.
Evet.
Burada işte popüler e, LimeWire'ı biz konuşmuştuk. Twitter e, haber videomuzda vardı. Onun haberini vermiştik zaten. Bir N F T platformu çıkartıyor LimeWire. E, Algorand üzerinde. AlgoFi var, işte Swap'ı, DeFi'yi, onun e, Ethereum'un Uniswap'ı diyebiliriz burada. Folks Finance var. O da işte borç alıp verme, stake etme, para kazanma gibi. E, bunların üzerinde de yaklaşık mesela Folk Finance'da ben en son baktığımda on sekiz milyon dolar gibi bir para kitliydi. AlgoFi'de yine öyle, yani çok yüksek miktarlarda da buralarda paralar kitli ve işler durumda olduğunu görüyoruz.
E, CoinGecko'ya gelirsek de gördüğünüz gibi otuzuncu sırada şu anda e, maksimum arzı var. Şimdi tabii Proof of Stake, Pure Proof of Stake kullanıyor ama Proof of Stake'te şöyle bir sıkıntı var. Eğer maksimum arzınız varsa, şu anda gördüğünüz gibi on milyar maksimum arzı var. E, ağ bir, bir noktada tıkanıyor. Yani ödülü verdiğiniz için siz e, ödül veriyorsunuz, veriyorsunuz. E, ağın işlemini bu ödüllerle sağlıyorsunuz. İşler yapısını bununla sağlıyorsunuz. Bir noktada bitiyor ki hesaplamalara göre iki bin otuz yılında Algorand e, bu tamamen bitmiş olacak. O yüzden Algorand'ın ekibinin çözmesi gereken önünde çok önemli bir sorun bu açıkçası. E, bunu aşabilirlerse önleri tamamen açık duruyor. E, bunu nasıl açacaklar şu anda belli değil ama yatırımcıların hemen hemen hepsi bu takıma güveniyor. Bu konuda da güveniyorlar. E, gördüğünüz gibi beş milyar dolarlık bir piyasa değeri var şu anda. E, bütün paranın da yüzde altmış yedisi çıkmış durumda. Burada da görüyorsunuz Foundation ayrı var zaten, Algorand'ın var. Ledger, Trust Wallet gibi cüzdanlar destekliyor. E, sosyal medya falan çok ciddi miktarlarda takipçileri var. Şimdi uzun dönem çıktığından beri, zaten çok uzun değil, söylediğimiz gibi iki bin on dokuzda çıktı. Grafiğine de istersen sen bir yorumla. Bir düşüş var burada, ciddi bir düşüş var. Ee, neden oldu, neden yaşadık bunları?
Evet, yani e, adeta böyle e, launchpad'lerde çıkan, değil mi abi? Launchpad'lerde çıkıp milletin bir anda itelediği e, projelerden farkı yok grafik.
Evet. <laughs>
Yani böyle övgüyle bahsettik ama gerçekten ilginç bir grafik. Çünkü genelde bu tip e, projelerde görmeye alıştığımız şey çok eski tarihlere, işte iki bin on yedi, iki bin on sekiz ne zaman çıktıysa bunda iki bin on dokuz, iki bin on dokuzdan itibaren işte düz bir grafik gelip daha sonra ufak yükselişlerle müthiş bir yükseliş gibi, yani bir e, desen görmemiz lazım ama burada farklı bir durum var dediğin gibi. Şimdi e, şöyle bir şey meydana geliyor. Yani ilk çıkışında, bu ilk e, I C O'sunda diyelim. Yani e, coin'in ilk e, arzında, ön satışında e, insanlar alıyor. İşte o üç dolar gibi seviyelerden daha sonra bu takım e, elindeki e, ar, yani e, elindeki e, miktarın bir çoğunu satıyor. Yani bir anda yüklü bir satış gerçekleşiyor. E, takım tarafında tabii çok fazla olduğu için e, dolayısıyla bu da fiyata inanılmaz bir etki yapıyor ve birden bu gördüğünüz çok hızlı düşüş. Hatta muhtemelen bir anda da satmıyor ama işte bir kısmını bir anda satıyor. Sonra ikinci kademe bir daha satıyor. Sonra ikinci kademe, üçüncü kademe bir daha satıyor gibi. Ve gördüğünüz gibi yani e, neredeyse sıfır seviyelerine e, düşüyor. Yani inanılmaz bir düşüş e, geliyor. E, oradan daha sonra da ilginç bir olay. Yani buradan tabii Övgüyle söz etmek mümkün değil. Çünkü onun yatırımcısı olsanız bir anda müthiş bir mağduriyet yaşamış oluyorsunuz. Yani üç dört dolarlardan aldığınız şey bir anda elli sentlere vesaire düşünce e, tabii müthiş bir mağduriyet söz konusu oluyor. E, bu kötü bir imaja yol açıyor açıkçası. Ve ondan sonra da bu, e, takım diyor ki yani biz e, tabiri caizse e, yanlış yaptık. Hani e, <laughs> özür dileriz diyor. Biz ilk yatırımcılarımızdan bu e, bizim şu anki atıyorum nedir? Şu anki fiyat bir dolar. Biz dört dolardan işte üç dört katından sizden bunları geri alacağız. Sizin mağduriyetinizi gidereceğiz diyorlar ve yaklaşık e, yirmi beş milyon dolar civarında bir e, bütçe ayırarak bu alımı gerçekleştiriyorlar. Oradan da artık bu e, I C O'da satılan ve kendilerinin de sattığı e, coinlerin birçoğunu geri alarak hem mağduriyeti gideriyorlar hem de e, biraz o satış baskısını azaltıp artık o fiyatı yükselmesini sağlıyorlar. Öyle söyleyelim. Buradaki yani grafiğin e, böyle olmasının sebebi bu. Daha sonra zaten e, alıştığımız o e, iki bin yirmi bir yazında gelen yükseliş e, beraberinde daha sonra tabii düşüşü takiben yine ani bir yükseliş yapıyor Eylül iki bin yirmi birde ve e, tabii all time high'ına gelemiyor. Çünkü all time high'ı aslında ilk çıktığı zaman gördüğümüz gibi. Ama e, şu anda da yani buna bir majör e, desende bir çanak olarak bakarsak ve bu projenin de ilk otuzda olduğunu düşünürsek aslında yani önü açık proje olduğunu düşünürsek e, yatırım için çok mantıklı yerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu e, all time high'ını belki gelemeyecek ama bu geçtiği yeri e, yani yaklaşık herhalde iki buçuk dolarlar seviyesi, o iki buçuk dolarlar seviyesini tekrar zorlayacaktır. Yani bu da yaklaşık e, şu anki fiyatından üç buçuk dört x demek oluyor.
Şuralarda da bir fiyat düşüşleri var. Bunun nedeni de Algorand'da elinde kilitli olan miktarı bulunan insanların eğer bir önceki aydan daha çoksa fiyatı Algorand'ın, o kilitler açılıyor ve bir satış baskısı oluş, oluşuyor ister istemez. Ama şu an geldiğimiz günde artık üzerinden I C O'nun üzerinden iki yıl geçti. İşte o kilitler açıldı. Yani stabil bir pazar oluştu. Senin dediğin gibi önü daha açık oldu. Şimdi kısa vadeli bir grafiğe bakarsak dört saatlik grafik bu. Burada ciddi bir desteğimiz vardı bizim. Bu desteği birkaç kez daha önce test ettik. İşte Mart'ta bir test ettik. Daha sonra Nisan on birde test ettik. İşte en son tekrar bir düşüşte test ettik. Ve burada bir düşüş çizmiştik biz. İzliyorduk da bunu. Onu kırdık. O güzel bir hava oldu. E tabii bugünkü çıkışın da etkisi var burada kırmanın. Eğer Piyasanın zaten biz bir patlama bekliyoruz Algorand'dan. Ha, bu, bu, bugün mü yapacak? Bunu bir ay sonra mı yapacak? Onu bilmiyoruz. Ama bu ağ da o kendi patlamasını yapacak bence AVAX'ta olduğu gibi. Çünkü üzerinde çok proje var, çok işler bir proje. O patlamayı ne zaman yapacağını bilmiyoruz tabii. Ama benim burada beklentim artık yukarı doğru. Bir piyasada bir düşüş olursa da tekrar yaşarsak da şöyle bir beklentim var açıkçası, tekrar buraya kırarsak. Yani bu direncin ben çok sağlam olduğunu düşünüyorum. Çünkü birkaç kez işledi bu direnç, bize gösterdi. Ya hatta günlükte bile bakarsak bunu net bir şekilde göreceğiz. Yani çok uzun vadede bile bakın burada da yani e, hep bu, bu direncimiz işlemiş bir direnç. Yani uzun vadeli de bizi e, destekleyen. O yüzden e, ben olumlu görüyorum. Buradan artık yukarı doğru işte üstte bir sıfır seksen sekizimiz var kısa vadeli. sıfır doksan sekizimiz var. bir on bir var. Yani onun üzerine çıkarsa var tabii ki uzun vadeli burada e, dirençler ama onları konuşuruz. Zaten ekleriz artık bunu da e, analiz videomuza. Şimdi yapay zekalı uzun vadeli bakalım. Yapay zeka bize e, ne öngörüyor fiyat olarak? Bir yıllık fiyat beklentisi bir on iki. Yani senin dediğin aslında fiyat e, rakamları geliyor. beş yıllıkta özellikle uzun vadede işte iki buçuk diyordun. iki nokta yetmiş beş seni doğrular bir rakam çıkıyor. Burada işte e, fiyat beklentisi de B plus, yani e, olumlu, yani yeşilde bir fiyat beklentisi var. Bu da birçok daha önce de söyledik indikatörü kendi bünyesinde barındırıp fiyat tahmini yapan bir site. E, Şimdi AVAX'la kıyasladık çünkü en yakın aslında hem işler olarak AVAX kadar büyüyemedi belki. AVAX'ın şu an ağı daha yoğun bir şekilde ilerliyor ama yani proje bazında oralara yaklaşmış bir ağ. AVAX'la kıyasladığımızda AVAX'ın piyasa değerine gelirse bugün bu noktadan dört nokta yirmilik bir fiyat artışı yapıyor. O da üç on sekiz, yine işte senin dediğin iki buçukları geçip o üç bandına geliyor. Yani bu da ciddi bir kazanç, yani dört buçuk katı demek.
Yani o biraz önce bahsettiğimiz aslında all time high'ına gelemese bile, yani üç elli altı galiba all time high'ı, all time high'ına gelemese bile gördüğünüz gibi üç dolar seviyesinde bir anda AVAX'a dönüşmüş oluyor. Yani çok, e, çok yüksek seviyede, e, bir büyüme kaydetmiş oluyor aslında.
Evet. Evet, yani Algorand'dan yapısıyla, teknolojisiyle, yani o üçlemeyi çözmesiyle, Vitalik'in çözemediğini çözmesiyle, Sicilya'dan gelen o limoncello'nun etkisiyle belki de. <laughs>
<laughs> Limoncello.
Limoncello'nun etkisiyle çözdüğü yapısıyla
İtalyan işi diyebilir miyiz o zaman? İtalyan işi diye film var biliyorsun.
evet.
İtalyan işi e, diyebiliriz. Eğer çözerse tabii. Şu anda çözmüş değil. Yani daha hani bir vaat aşamasında.
Yani aslında aslında vaat ettiklerini yapıyor, çözmüş durumda. Ama bu ağı işte Ethereum gibi kullanınca, yani büyük ölçekli kullanınca ne olacak? İşte AVAX için de konuşuyorduk bunları.
İşte bu bir iddia şu anda hala teknik olarak.
AVAX,
Çünkü o ölçeklendirebilirliği dediğim gibi ispatlaması gerekiyor. Tamam, güvenliği ve işte merkeziyetsizliği onları şey yapıyorsun ama hani onlardan bir uç açık kaldığı için onu ispatlayamadığı sürece yani şu an hala bir e, iddia e, seviyesinde kalmış oluyor. Ama tabii o yolda da emin adımlarla ilerlediğini söyleyebiliriz. Bakalım şey yapabilecek mi, yani onu ispatlayabilecek mi? O zaman zaten e, o seviyelere gelmiş olur eğer yapabilirse.
yani benim benim Algorand'dan uzun vadeli gerçekten bu üç dolarlar bile değil. Yani bunları kanıtlayıp ilk ona atarsa kendini piyasayla beraber on dolar gibi rakamları bile konuşuyor olabiliriz yani. Algorand daha hala patlamaya hazır bir bomba gibi bence orada duruyor. Yani ilk otuzda olması e, onun patladığı anlamına gelmiyor. İşte D O T yaptı bunu zamanında, AVAX yaptı bu patlamayı ama Algorand bence hala yapmadı. Üzerinde bu kadar proje varken kendini bir noktada o yukarıya atacaktır mutlaka ve o zaman da işte belki senin o söylediğin I C O'dan itibaren bir çanak yapacak, on dolarlara çıkarsın.
Tabii tabii, neden olmasın? Ya, ekibi çok sağlam dediğin gibi ve e, birçok e, yani çok da iyi çalışıyorlar. Şu anda en son gerçekleşen işte N F T haftası Paris vesaire, oralarda bütün bu projeyle alakalı, projelerle alakalı, kripto ile alakalı konferanslarda, e, sempozyumlarda boy gösteriyorlar. İşte e, kendi standlarını kuruyorlar vesaire. Yani e, hem sahada önemli bir çalışma var hem de işin teknik boyutu, yani bir sürü dahiden kurulu e, bir e, yapı var karşımızda. O yüzden neden olmasın diyebiliriz. Evet, herkese bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar. Ee, eğer bir başka bir isteğiniz olursa, başka projeler ya da Algorand'la alakalı yorumlarınız, sorularınız olursa aşağıya yorumlara bekliyoruz diyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın. Ayrıca Twitter'da et kriptomuhabbet hesabımızı takip ederek ve bildirimleri açarak haber akışlarına, güncel haberlere ve gelişmelere vakıf olabilirsiniz diyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.